Arkadaşlar merhabalar. Daha önce Mi Box'larda reklam engelleme üzerine bir video yapmıştık. O videoda Gateway I P'sini öğrenmek için kullandığımız Analyte uygulaması sanırım ülkemizde engellenmiş ve o yüzden e, bazı arkadaşlar Gateway I P'sini öğrenememiş olabilirler. O yüzden bu videoyu e, tekrar yapmak istedim. E, Gateway I P'sini öğrenmek için başka bir uygulama kullanacağız. Bu arada bizim ilk videomuzdaki bilgileri e, bir YouTube kanalı alıp kullanmış ve bize hiç e, atıfta bulunmamış, sağ olsun, canı sağ olsun. E, evet arkadaşlar, e, öncelikle e, ilk uygulamamızı e, telefondan kullanacağız. E, telefonumuzun Mi Box ya da Android T V'mizin bağlı olduğu Wi-Fi ağına bağlı olması lazım. Play Store'u açıyoruz arkadaşlar. Buraya I P Tools yazıyoruz. Ve burada çıkan sonuçlar arasında bu turuncu renkli olan I P Tools yazan programı kullanacağız. Ona tıklıyoruz ve indiriyoruz, kuruyoruz arkadaşlar. Ben daha önce kurdum. O yüzden programı açıyorum direkt. Açtıktan sonra en üst My I P Connectivity yazıyor. Ona tıklıyoruz ve burada Gateway I P'miz şurada yazıyor arkadaşlar. Bundan sonra işleme Mi Box'ta devam ediyoruz.
Mi Box'ta ya da Android T V'de e, ayarlara gidiyoruz. Bağlı olduğumuz Wi-Fi ağı şu anda gözüküyor. Oraya tıklıyoruz. Bağlı olduğumuz Wi-Fi ağına tıklıyoruz arkadaşlar. I P ayarlarına gidiyoruz. Burayı statik yapıyoruz arkadaşlar. Öğrenmiş olduğumuz Gateway <clears throat> I P'sindeki e, I P tabanına göre burasını aynen yazıyoruz. Bizimki yüz doksan iki yüz altmış sekiz sıfır nokta bir'di ya, burası şu şuraya kadar e, aynısını yapmamız lazım. Yani şu biri sıfır yapacağız. İlerle diyoruz. Bu ağ geçidi. Bu ağ geçidi bizim e, Gateway I P'miz arkadaşlar. Burayı aynısını yazıyoruz. Bizimki yüz doksan iki yüz altmış sekiz sıfır nokta bir'di. Devam ediyoruz.
Burayı yirmi dört olarak bırakıyoruz. D N S bir diyor arkadaşlar. Burayı siliyoruz ve doksan dört yüz kırk on dört on dört yazıyoruz. D N S ikiye de aynı şekilde burayı siliyoruz arkadaşlar. Ve doksan dört yüz kırk on beş nokta on beş yazıyoruz. Şu an kaydetti ve internete bağlıyız ve e, reklam engellememiz şu anda aktif arkadaşlar. E, uygulamalarda maç izlerken, e, film izlerken, e, I P T V izlerken o tarz uygulamalarda artık hiçbir reklam görmeyeceğiz. YouTube reklamlarını engellemez arkadaşlar. Onun için, onun için başka bir şey kullanıyoruz. O konuda bilginiz olsun. Herkese iyi günler. Arkadaşlar videoyu beğenelim, abone olalım.